Videoya geçmeden önce bu videoyu beğenen ve abone olan herkese inşallah açtığı ilk sandıktan efsanevi kart çıkar veya yaptığı ilk savaştan sonra büyülü veya efsanevi sandık düşer. Hemen videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Clash Royale oynuyoruz. Bugün videomuzun konusu enteresan bir ekranda başlattım arkadaşlar. Çünkü yanlışlıkla elim klan sandığına değdi ve açmaya başladı. Normalde yani yanlışlıkla da değmedi aslında. İçinden ne çıkıyor diye kontrol etmek için tıkladım sağ üstteki sandığın üzerine. Sandık açmaya başladı. Üstüne bir tane daha tıkladım. Ve böyle bir ekran geldi. Valla bilmiyorum. Şu anda Goblin Kulübesi açıldı. Bir de onun öncesinde altın var zaten. Başka bir şey yok arkadaşlar. Buradan devam edeceğiz. Şu anda Samet abinin hesabındayım. Samet abinin hesabında büyülü var. Dev sandık var. Ayrıca benim hesabımda da dev sandık var ve klan sandığı var. Klan savaşı sandığı. Aynı şekilde bu da klan savaşı sandığı. Bir sürü de yanında sandıklar var. Açacağız bunu. Like atmayı unutmayın. Enteresan bir ekrana başladım. Hızlı hızlı geçelim. Ve şu anda tabletten kayıt alıyorum. Ses biraz açacağım. İnşallah ses çok kötü gelmez sizlere. Çünkü buradan mikrofona, yani hoparlörden mikrofona gelecek ses. Direkt kendinden kayıt alamadım. 20.000 PK yok, destans geldi. 3 tane balon geldi arkadaşlar. Bir tık daha kısayım. Böyle bir sandık geldi. Evet, güzel klan savaşı yapabiliyormuşuz. Bu sevindirici bir durum. Şimdi o zaman şu ücretsizlerden falan başlayarak açalım arkadaşlar. Samet abi sağ olsun büyülüyle dev sandığı ayarladı sizler için. Daha öncesinde benim açmama bıraktı. Bayağıdır da gelmiyor Samet abinin hesabında. Soruyordunuz. Ne oldu, nerede kaldı falan diye. Siz de merak ediyordunuz. İşte buyurun. Adam yığdı, bekletiyor şu an bizi. Şöyle basamıyorum lan. Hala kılıfımı alamadım arkadaşlar. Sıradan. Kılıfım geldikten sonra daha rahat olacak. Şu anda elimde yani tablet tutuyor şu şekilde. Bundan dolayı biraz sıkıntı yaratıyor. Tabletin markası soracaklar için de şimdiden söyleyeyim. Eğer daha öncesinde öğrenemediyseniz, daha doğrusu öncesinde söylemediysem sizlere, Samsung Tab S2 arkadaşlar. Hızlı söylemek sıkıntı yaratıyor. Büyülü sandığı açıyoruz. 699 altın var. Bas. 4 çarpma, 5 kraliyet devi, 11 minyonlar, 22 şövalye, 52 bombacı, 25 goblin kulübesi ve 4 tane dev iskelet verdin abi. Patates bir dev sandıksın sen. Şurada bir tane klasik mücadele varmış. Şunu ben hemen açalım. <clears throat> 1080 altın verdi. 5 barbarlar, 13 ateş suları, 25 kraliyet devi ve 5 tane de barbar kulübesi geldi arkadaşlar. Şimdi ben kendi hesabıma geçeyim. Ondaki sandıkları açmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Gördüğünüz gibi ana hesabımdayım. Yani kendi hesabımdayım. Klan sandığı var. Onun dışında dev sandık ve gümüş sandık var. Gümüşü açmadan başladım. Koçbaşı oklar geldi. Klan sandığını açalım önce. Bir efsanevi çıkar mı diyorsunuz? Bence çıkar diyemiyorum. Bence çıkmaz. 15 oklar, 23 şövalye, 38 goblinler, 80 bızaklı goblin, Ender ve destansı vermedi abi. Bir önceki de Ender olsa işte Yıldırım verdi buradan. Yapacak bir şey yok. Normal dev sandığı açalım. 1700 altın. Dev iskelet. Bugün ne dev iskelet çıkarttık ya. Kayıt devi geldi, güzel. Bugün arkadaşlar Samet abiye de dev sandıktan galiba iskelet çıkmıştı. 4 tane de şeyden çıktı büyülüden. 6 tane dev iskelet çıkarttık ya bugün. 6 tane. Oha yani. Klan savaşı yapmayı deneyeceğim de aktif arkadaş var mı? 2 kişiymişiz. Kim? İkinci kişi kim? Merak ettim. <clears throat> Bakalım gelirse gireriz. Gelmezse normal savaşa gireceğim. Gelmedi değil mi? Gelmedi. Geri dön. Üzdün. Ah şu 20 bin altını yapabilseydik arkadaş ya. Neyse bas. Hala videoyu beğenmediysen beğen kardeşim bak. Lütfen. Rica ediyorum. Videoyu beğen yani. Videoyu beğen. Saçım başım zaten acayip haller almış. Kestireceğim arkadaşlar en kısa zamanda. İnsanlıktan çıkmışım farkındayım. Pis herif. Niye öyle siyah atıyor? Oğlum saçım. Tamam vurdun oraya 2-3 tane. Ne aldı yani? Ne? Şu an iksir zararındasın mesela. Ne alaka oğlum? Tamam hadi al al vur oraya, vur vur vur. Ben de sana geliyorum yalnız. Keşke çarpmamı şeye atsaydım. Fıçısına atsaydım. Ben vururuz diye yaptım ama adam bayağı iksir yığmış lan. Ben iksir yok diye tahmin ettim, o yüzden savunmadım orayı hiç. Hata yaptık abi. Neyse dur bakalım. Biraz pislik bir adama denk geldik. Öyle hissediyorum ama şu prenses oradan bırakmasından falan anladım ben. Biraz pislik var bunda. Ha bu sefer yerler gel. Ulan yanlış yere vurduk onu da. Çok vuruyorsun abi. Çok vuruyorsun ya. Şu fıçı var ya, acayip vurdu bize. Kolum ağrıyor ya arkadaş. 2 kilo elinde tutunca insan bir ayrı oluyor. Dediğim gibi kılıfı gelse arkadaşlar şuraya koyacağım. Direkt karşımda olacak. Şimdi diyecek ki bahane et, bahaneye bak. Hem tabletim gelsin diyordu hem de şimdi bahane uyduruyor da yok artık. Aa mal. Ulan arkadaş nasıl savunuyor la bu benim her hatamı? Allah Allah. Valla enteresan ya, adam her hatamı savundu abi.
Çarpmayı da elimle tutacağım diyeceğim de. Abi. Valkür'e güvendim. Valkür de öldü. Lan düş. Bırakamıyorum şu an. What the hell man. Ulan resmen bırakamadım ya. Şaka mı yapıyorsun abi ya? Şaka mı yapıyorsun? Resmen bırakamadım. Elim şey olmadı ya. Kaybettik. Alırdık abi o adamı. Vallahi alırdık. Benim hatamdan gitti abi. Başka hiçbir şey değil ya. Lanet olsun. Orada elektro büyücü bırakmaya çalışıyorum. Niye bırakamadım ben orada onu anlamadım. Sattık ya. Resmen maçı sattım abi. Benim hatam. Benim başka kimsenin değil. Benim hatamdan gitti. Ay ay ay. Erdem yapma bunları. Ufak hatalardan maç kaybediyoruz işte. Oyunun olayı bu. Orada mesela her türlü elektro büyücüm var abi. Orada alsam alırdım. Savunurdum yani. Balon diyor. Tazı tavım var sende. Neden? Tazım varmış gibi hissediyorum ama. Ne alaka lan? Neye kanıtladın? Oğlum manyak mısın lan? Böyle bırakamam da abi, çok vuruyor çünkü. Bir adam enteresan bir taktiği mi var anlamadım ki. Balonu Kamil gibi gönderiyorum abi, bunun başka bir ismi falan bir şey yok yani. Vurma vurma da. Niye böyle bir atak şeklin var ki senin? Zıpla. Aferin. Abi niye böyle bir şey yapıyor la bu adam? Vallahi anlamadım ben. Saçma hamleler yapıyor yalnız yani. Yani normal hamleler değil ki bu. Hah. İnsan önüne bir şey takar onu. Tamam yolla da. Tek başına yollanır mı oğlum o? Bu adam bizi yenerse çok üzülürüm yani. Kahrolurum hatta bugün.
Hı, belliydi böyle bir şey yapacağı bunun. Bir kere daha vurmasın. Ne oldu? Kaybettin kaleyi. Bu mudur ya? Bu mu? Bütün atan, bütün stratejin bu mu? İnsanlar böyle mi yenmeyi umut ediyorsun sen? Saçma insan ya. Manyak mıdır, deli midir, divane midir, nedir arkadaş? Bizi buluyor ya. Vallahi çok enteresan arkadaşlar. İlk defa böyle bir adama denk geldim ha ben. Hiçbir taktiğim olmaz adamın. Balonu yollayıp dondurabilirsem, denk gelirse dondururum, indiririm herhalde. O gözle bakıyor adam. Enteresan ya. Ana kuleye gitme. Elimin ayarını öpeyim ben ya. Elimin ayarını öpeyim yani. Tamam mı? Elimin ayarını öpeyim ben. Lan oğlum alaydık la şu tacı da. Bak sırf benim elimin ayarından 3 tac alamadık ya. Enteresan bir adamdı ama. Gümüş sandık verdi. Çok güzel. Bir altın sandık versen de açsam da yatsam. Alışacağım. Tablete de alışacağım arkadaşlar. Bunlar hep sırayla. Oliver. Kolum yoruldu. Yemin ediyorum kolum yoruldu abi. Oliver. Bakalım seni yenebilecek miyiz Oliver? Yani zaten her videoda ilk maçımı yenilmezsem haram bana yani. Başka olmuyor. Bu arada arkadaşlar sandık açılımlarını da fark ettiyseniz en başta yaptım. Bunun sebebi de açmadığım zaman adam yorum atıyor işte en başta niye açmıyorsun tarzında. Atıyorum bir 15 dakika bir sandık açılımı olan bir video atıyor. Tamamen sandık açılımı değil, oyun oynamışım ben orada. Adam onun sadece 2 dakikasını 3 dakikasını izlemiş. 15 dakikalık videonun izleme süresi oluyor 2 dakika. Sonra neden öyle yapıyorum diye soruyorsunuz, söylüyorsunuz. Herkes için söylemiyorum onu. Bunun sebebi bu işte. Çarpmayı da yanlış attım. Bunun sebebi bu işte arkadaşlar. Yani buraya kadar izleyenlere özellikle çok teşekkür ediyorum. Yorumlara buraya yazsınlar ben oraya kadar izledim diye. Merak ettim kimler buraya kadar izledi arkadaşlar. Hepsine teşekkür ediyorum valla. Sağ olsunlar. Yapma be abi be. Yapma be. Buraya bak. Var ya de. Bu 3 taca bile gelir abi. Abi çok tehlikeli. Yine çarpma kaçacağız.
Orada bir çarpmayı kaçırdım. Tamam mı? Atakta. Sırf oradaki çarpmayı kaçırdım diye 3 taç yedik abi. Saniyeler içerisinde. Ben bir maç daha atacağım ya. Çıldırıyorum ya. Hani saliselik bir olaydan dolayı 3 taç yedik abi. Kıvılcımlı adama yenildim ya la. Elimde bir de çarpma elektro büyücü var ha. Ama adam çok ağır geldi abi. Minyon sürüsü. Büyücü. O elektron o büyücüyü öldürse bitmişti abi. Vermemiştik o tacı. O elektronu öldüremedi. Yetmedi gücü ve orada tacı gitti işte. Hatta 3 tacı yedik. Ne tacı? Elektroyu çok yanlış attım değil mi ben? Çok çok yanlış attım hem de. Sen de kombo ne varmış Hacit? İyi vurdun iyi. 700 küsür vurdun. Ne yapacağız bakalım. Fırınımı kurmam lazım. Bir tık geri kurdum. Sağa gideceğim abi. Hemen hemen benzer desteğimiz var adamla. Tomruğunu kullanmasını istiyorum ben. Savunurken çünkü iskelet ok da var. Bak bir tane iskelet yaşıyor. Çıldırıyorum ya. Oh, çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Düşmedi. O iksir dolmadığı için düşmedi. Eşit gibiyiz de abi. Kraliyet devi var. Adam komboyla geliyor yalnız. Yani öyle apar topar da gelmiyor. Güzel. Şöyle gel. At tomruğunu da. Abi adamda hem tomruk var hem oklar var. Benim hayattaki şansım bu mudur ya? Kur fırını sen de. Çarpmayı da kötü attım. Oo bayağı vurduk. Bayağı vurduk. Oo. Tamam dur dur dur. Dur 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 abi.
Abi ben buraya vurmam lazım. Allah belanı versin. Kurama be. Öl sen de anasını satayım ya. Öl sen de ya. Çok tehlikeli maç şu an. Çok tehlikeli maç. Ok var adamda. Nasıl ya? Abi başlarım ama ya. Of. Çok kötü maçlar yaptık. Vallahi. Son maçı vermeyebilirdim ya. Diğerler tam hatamdan falandı da. Burada da fırın şey aman. Aman. Çok fazla konuşmayı sevmiyorum ben maçlardan sonra. Yenildiysen yenildin abi, çok önemli değil. Umarım hoşuna giden videomuz arkadaşlar. Eğer daha fazla böyle sandık açılımları ve gameplay istiyorsanız zaten gameplay'ler gelecek, kupa kasma videolar gelecek. Az kaldı. Alışmaya çalışıyorum şu an tablete. Kendinize bakın. Bir sonraki videomuza görüşecek. Videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Hala abone olmazsanız abone de olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda ve bunu kaçıncı kez söylediğimi hatırlamıyorum. Görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay. Ne biçim bitirişti anlamadım. Bitirdim ama.